Diyarbakır'da termometreler şu an tam 41 dereceyi gösteriyor. Sıcak havada bunalan vatandaşlar kendilerini gölge buldukları yerlere atmış durumdalar. Uzmanlar bu havada mecbur olmadıkça sabah 10 ile 3 arasında dışarı çıkılmaması yönünde vatandaşları uyarıyor.
Sıcak havalar gerçekten insan yaşamını çok olumsuz etkileyen durumlardan başında geliyor. Özellikle kalp krizi ve kalp damar tıkanıklığı ve tansiyon yüksekliği olan hastalarda özellikle sıcak havalar çok ciddi bir tansiyon değişikliğine neden olabilir. Bunun yanında özellikle dehidratasyon dediğimiz sıcak havalardaki sıvı kaybı, buna bağlı kan dolaşımında bir yavaşlama ve kalp krizlerini arttırabilir. Onun için biz bütün özellikle 50 yaş üzeri ve 10 yaş altı çocuklar için özellikle güneşin en yoğun olduğu saat 10 ile 3 arası dışarı çıkmamalarını, mümkünse dışarı çıkmamalarını, eğer çıkacaklarsa da en kısa sürede işlerini halledip evlerine geri dönmelerini tavsiye ediyoruz. Peki bu hastalar nasıl sıcak havalardan nelere dikkat etmeli? Başta söylediğimiz gibi bir kere saat 10 ile 3 arası mümkünse dışarı çıkmamaları gerekir. Bu bir. İkincisi bol sıvı tüketmeleri gerekir. Üçüncüsü direkt güneş ışığına maruziyetten sakınmaları gerekir. Özellikle bu 10 ile 3 saatleri arasında. Dördüncüsü de özellikle bu sıcak havalarda aşırı egzersizden kaçınmak gerekir. Bir beşinci olarak da giysilerinde mutlaka rahat giysiler giymeleri gerekiyor eğer o dışarı çıkacaklarsa. Özellikle maske kullanımı ile ilgili tabii bu sıcak mevsimlerde maskelerin terlemesi ve buna bağlı ıslanması oluyor. O dönemde daha eskiden 2-3 saatte bir değiştirilmesi gereken maskelerin daha sık aralıklarla değiştirilmesi gerektiğini söyleyebiliriz.
Vallahi abi Diyarbakır var ya yanıyor resmen yanıyor. Yani bu sıcakta var ya abi. Bir otobüse bineyim abi vallahi hani korunma amaçlı maske takacağız ya abi, maskeyi takayım. Şimdi bakayım hani insan o kadar sıcak ki maskenin içinde boğuluyor ha insan hani. Ne diyeyim abi, vallahi sıcaktır. Allah'ıma sıcaktır abi.
Abi bu havada gezilir ya, sen manyaksan nesin abi? Diyarbakır yanıyor yani.
Çok sıcak gördüğünüz gibi zaten. Kendimizi gölgeye attık. Yani bu sıcaktan dolayı. Vallahi yanıyor hava. Dolmuşta mesela duramıyoruz. Terden her tarafımız terliyor. Maske yani korunmak amaçlı tabii ki takmamız lazım. Ama etkiliyor yani. O sıcak nefesle beraber yani kötü oluyor.
Termometre 41 gösterdiği sürece nasıl sıcak olmasın? Hani bir çare biz de böyle gölgelere atıyoruz kendimizi. Yapacak bir şey yok hani. <laughs>
Uzmanlar terlemenin maske kullanımını zorlaştırdığı için vatandaşların özellikle sıcak havalarda sık sık maskelerini değiştirmelerini öneriyor.